İzmir'in Torbalı ilçesindeki Türkiye'nin en kapsamlı klasik otomobil ve motosiklet müzesi olarak nitelendirilen Key Museum, dünya otomobil tarihine ışık tutan motorlu araçlara ev sahipliği yapıyor. Otomobil tutkunu Murat ve Selim Özgörkey kardeşler tarafından iki bin on beşte kurulan müzenin ana koleksiyonunu yetmiş dokuz otomobil ve kırk motosiklet oluşturuyor. Müze rengarenk dekoru ve damalı zeminiyle yedi bin metrekarelik alanda dört ayrı salonda klasik otomobil meraklısı ziyaretçilerini ağırlıyor.
Çok da güzel bir müze gerçekten. Çok kapsamlı, çok beğendik. Ee, güzel arabalar var, çok eski tarihlere ait. Çok beğendik.
bin dokuz yüzlü yılların başından altmışlı yıllara kadar toplanan orijinal ekipmanlarla oluşturulmuş bir benzin istasyonunun da yer aldığı müzede ziyaretçileri bin sekiz yüz seksen beş yılında Carl Benz tarafından üretilen ve tarihin ilk otomobili olarak kabul edilen Benz Patent Motorwagen karşılıyor.
yetmiş dokuz otomobilimiz var şu anda müzede. kırk tane de motosikletimiz var. Ee, onun dışında iki bin beş yüz elli tane model otomobili var farklı ölçeklerde. üç yüze yakın e, otomobil maskotumuz var. E, yaklaşık kırk tane de eşarbımız var. Eşarp koleksiyonumuz da var. En eski otomobilimiz bin sekiz yüz seksen altı yılına tarihleniyor. Dünyanın ilk otomobili, patenti alınan ilk otomobildir.
Ziyaretçilerini adeta zaman yolculuğuna çıkaran müzede iki bin aşkın model otomobil, üç yüzün üzerinde otomobil maskotuyla otomobil temalı eşarplar da sergileniyor.